Arkadaşlar hızlı bir giriş yapıyorum. Herkes hoş geldi. Şimdi arkadaşlar hemen videomuza geçeceğiz. Ama ondan önce bir videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız sevinirim. Benim ağırlığım nerede? Benim ağırlığım nerede? Çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk nerede? Nerede iş? Benim çok işim var. Nerede ağırlığım nerede? Aa, bizim ağırlığımız yok. Aa, bizim ağırlığımız yok. Neyse kalsın arkadaşlar. Şey diyeceğim arkadaşlar. Bu da bir stok videodur. Günün kaçıncı? 7. videosu mu? 6. videosu mu artık kaçıncı videosu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yükleme yapacağız. Odunların hepsini böyle kestim arkadaşlar, görüyorsunuz. Uğraştım bunlarla. Ben uğraştım bunlar, görüyor musunuz ya? Ben size değer verip neler yapıyorum. Siz de bir videoyu beğenmiyor. Ayıp ediyor ya. Sizi seviyorum ama olsun olsun. Askere gideceğim zaten herkes biliyordur büyük ihtimalle buradaki. Çünkü her videoda <laughs> söylüyorum. Yüzsüz gibi değil arkadaşlar. Stok video olabilir bu video. O yüzden söylüyorum. Haberiniz olsun. Yani teşekkür ederim. Şimdi hocam kaldır bakayım. Oy oy oy. Kaç tane aldık lan öyle. Biraz daha şöyle yapalım da. Şimdi Massey'e gel bakayım koç. Seni bir park edelim şuraya da. Ondan sonra bir aklın başına yerine gelsin. Bugün ne yapacağız? Bugün para kazanmamız lazım. Sebebi ise artık garaj böyle çiftliktir falan kurmamız lazım arkadaşlar. Sırf o yüzden şimdi para kazanıyorum. Aynen, sırf garaj için para kazanıyorum işte. O kadar da şeyim, vizyonsuzum. Abi düşme ya. Geri zekalı ya. Neye düşüyorsun ya? Allah Allah. İki tane düşmüş bir de ha. Dallar ya. Niye kalkmıyor lan bu? Heh, tamam. Tamam. Gel kardeşim sen de gel. Git buradan. Tamam. Şimdi hocam şunu şöyle koysak ve durdursak okey, güzel. Abi bu romuklar bana artık küçük geliyor ya. Vallahi bak bana artık küçük geliyor bunlar. Şöyle gel bakayım. Şöyle. Hop. Tamam. Şöyle yapalım. Aç kardeşim. Aç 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 aç. Aç aç aç. Hop dök dök dök. Tamam. Gel kardeşim geri. Şimdi hocam burada bayağı bir odun var. Burada o dün gösterdim artık. Dün ise artık ne zaman en son videoyu ne zaman izlediyseniz. Orada gösterdiğim bütün odunları böyle doğradım, buraya koydum. Abim bir düzgün yanaşabilirsen bütün aslında güzel şeyler yaşanacak da işte düzgün yanaşamıyorsun. Az daha almak istiyorum. Alamadık. Olsun, yeter. Yeter hocam. Adam olana çok bile. Biraz uzun mu kesmişiz sanki? Ne diyorsunuz? Yok be, ideal. Hadi bakayım. Şöyle gel bakayım. Hop. Evet. Şöyle bırakmak durumundayım seni kardeş. Kusuruma bakma. Sebebi ise sebebi yok. Sebebi yok. Şeytan diyor ki yalan aşkına. Şunu az bir şey ileri itmem lazım. Tamam. Tamam. Diğerleri zaten ileride. Abi şu zıplama modunu her seferinde niye açıyorsun sen ya? Allah'ım yarabbim ya. Neyse kaldır kardeşim, gel geri. Gel geri. Şöyle açtık mı burayı? Açtık, tamam. Gel ileri. Ne varsa ver kardeşim bana. Ne varsa ver. Hop ver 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 ver. Abi yakında JCB'ye de geçeceğiz de. Oy abi bayağı iyi aldık. Keşke bunun hepsini kapatabilsek ya. Ah be, iki tane <laughs> alabildik ama sadece. Ah be, ah ulan, daha büyükleri lazım bize arkadaşlar bunların. Allah arkasını kaldırıyor. Kaç tonsun birader sen? Sakin ol biraz, sakin ol, relax. Şu aç kardeşim şunu, aç aç aç. Aç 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 aç. Dök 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 dök. Tamam gel kardeşim geri.
Şimdi bazılarınız şey soruyor olabilir. Ben de ona açıklayayım bari. Sen kalmış şurada 20 gün askerliğe. Neden hala video çekmekle uğraşıyorsun? Neden gidip gezmiyorsun, tozmuyorsun? Hocam, öncelikle ben bedelli askerliğe gitmiyorum. 6 ay boyunca askerde kalacağım. O kesin zaten, o net bir şey. Neden video çektiğimi söyleyeyim. Ben öyle ahım şahım bir zenginlikte değilim. Hani fakir değiliz Allah'a çok şükür. Ama öyle zengin de değilim yani arkadaşlar. Aile işte artık yani anlayın. Ki bir de ben kişiliğimde mi artık bilmiyorum. Böyle millete veya millet dediğim işte anam babama artık kimse ablama, ablalarıma yük olmaktan hoşlanmıyorum arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, böyle yük olmaktan hoşlanmam. Mesela beni kolay kolay birinde yatıya kalırken göremezsiniz. Çünkü yük olmaktan hoşlanmam. Kendim en azından yük olarak görürüm. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama öyle düşünürüm en azından arkadaşlar. Düşme lan. Neyse düştü. Her neyse arkadaşlar şey diyeyim. Sadede geleyim. Ben bu videolardan 3-5 kuruş bir şey kazanıyorum. Ki daha da işte akrabalardan vesaire para gelecekmiş. Mevlüt yaptıracağız. İnşallah sıkıntı çıkmazsa. Gelecekmiş. Her neyse. İşte arkadaşlar öyle geçinmeyi düşünüyorum. Bu paralarla, videolardan gelecek paralarla geçinmeyi düşünüyorum. Ki yetebilir mi? Yetmeyebilir. O sırada tabii ki de babam en azından minimum seviyeye düşürmeye çalışıyorum. Babamın katkısını bana olan. Çünkü arkadaşlar sıkıntılı işte arkadaşlar. Detaya girmeyeceğim. Bu yüzden video çekiyorum. Bu yüzden gezip tozmuyorum arkadaşlar. Ki gezecek para da pek yok. <laughs> Açıkçası konuşayım bunu. Gezecek para da pek yok. Nereye gidersin? Buradan merkeze gidersin işte artık ne bok yiyorsan yersin orada. Hop şöyle hadi bakayım. Hadi bakayım. Heh, ittir şunu az bir şey daha. Tamam. Gel geri. Bu konuyu da bir daha anlatmayacağım. <laughs> Haberiniz olsun arkadaşlar. Sormayın yani. 6 ay olduğunda şimdi söylüyorum. Biri yazmıştı 6 ay mı diye. Onun yorumunu beğenemedim. Cevap veremedim. Bu video olarak söylüyorum arkadaşlar. 6 ay. Evet 6 ay gidiyorum. Bedelli yapacak param yok. Olsa bile yapacak şey yok arkadaşlar. Yani yapmam. Olsa bile yapmam diyorum diyeyim daha doğrusu. Şöyle geldik. Şunu boşalttık. Bazıları da şey diyor. Paran olsa net yaparsın falan diyor. Ben bu yapmam dedikten sonra. Hani benim kararım param yok diye bilerek yapmıyorum. Çünkü bedelli yapmam diyorum. Çünkü sebebini söyleyeyim hemen. Yani niye boşuna para harcayayım ben? Değil mi? Şu an kaç? 230 bin lira para olmuş bir bedelli arkadaşlar. 230 bin lira ne ya?
Neyse. Tamam arkadaşlar, konu bu kadardı. Kapandı. Hadi bakalım. Şunu bir çalıştıralım. Abi şunu da bir yıkama lazım. Bir yıkamamız vardı bizim değil mi? Ben bir şunu gitmeden önce bir yıkayayım ya. Hadi bakayım. TD'de oğlum TD'ye çarptı ama olsun. Şöyle gel bakayım. Şurada bir yıkamamız olması lazım. Aynen. Şurada bir yıkayalım. Bugün bir de şey yapacağız. Bu odunları sattıktan sonra silajı da satacağız. Silajı sattıktan sonra bir belki tarlaya girişebiliriz. Şunu yok et kardeşim. Tarlaya girişebiliriz arkadaşlar. Yeni tarlalar yapmaya başlayabiliriz. Tabii odunlar falan yok şey yaparsak. Ya biraz uğraşmamız gerekiyor burada ama benim de uğraşacak vaktim yok şimdi. Giriyorum videoya çek çık, video çek çık falan işte o çok işler var. Neyse şunu bir yıkadık mı yıkadık. Let's go. Haydi bakalım. Satışa gidebiliriz. Şöyle şuradan dönelim. Pulluğun kolizyonu da fazla bak. Çarpmama rağmen çarpıyor gösteriyor. Bu arada her şey satmadığı şeyse daha fazladan satıyorsa oraya satarım. 29, 29. Evet, daha fazladan satıyor arkadaşlar. Gidip oraya satacağım. Buraya satacağım. Satacağım. Şöyle gel bakayım. Kaç para verecek acaba? Bir omuk ne kadar para veriyor? Gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Satıyorum, hazır mıyız? Tak. 133 bin. Güzel. Allah bereket versin hocam. Let's go. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Bunun tablasını nasıl alacağız onu düşünüyorum ben. Şimdi bu tamam, bir şekilde aldık bunu. İkinci elden aldık. Güzel bir şekilde aldık. Bunun tablası en az 450-500 bin lira vardır. Ne yapacağız? Kredi çekeceğiz, alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi hocam tekrardan buraya geldik. Şöyle tekrardan yanaşalım. Yanaş kardeşim. Yanaş yanaş. Oo dur. Tamam. Seni bir durduralım. Bir tur daha satacağım arkadaşlar. Sonra kendi başıma satarım ben bunları. Şöyle gel bakayım. İndir. Let's go. Peki şöyle yapsak. Hileye girer mi arkadaşlar bu? Girerse aynen işte ondan. Şöyle şunu satalım. Satış noktaları. Birden buraya bir her şeyi satmadı kurulsa. Allah'ın işi. Allah'ın işi arkadaşlar, ne yapabilirsin ki buna? Şöyle gelsek mesela, böyle dursak. Böyle satsa falan işte. Ne olur, nasıl olur acaba? Bilmiyorum ki. Sonra yazarsınız olur mu arkadaşlar falan işte. Ben şimdilik böyle yapacağım. Şöyle gel bakayım. Az daha geri çek. Tamam. Şöyle gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslan. Şöyle gel geri. Abi baksana, alamıyoruz ki iki. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah tövbe. İndir. Bir daha deneyeceğim.
2-3 tane almak istiyorum ama 2 tane bile alamıyorum ya. En az 3-4 tane almam lazım benim hocam. Hadi. Hadi. Tamam. Kapat kapat kapat. 4 tane mi aldık? 3 tane almışız. Of. Hop dur. Sat. 39 bin lira. Güzel. Güzel para. Güzel para kanka. Güzel para. Şimdi hocam. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen söylüyorum ne yaptığımızı. Şöyle gidiyoruz, şunu bir alalım da. Ben bunları satıp geleyim. Arkadaşlar şimdi sattım. Buraları buraları her tarafı sattık. Şunları bir yok et. Şunu yok et. Burada iki ağaç vardı, onu da sattım. Ondan sonra her şeyi sattım. Onu da sattım. Geri iade ettim daha doğrusu. Şimdi hocam çalıştır şunu. At bakayım şöyle. İleri doğru git bakayım sen. Kenarda hiçbir şey kalmasın hocam. Kenarda hiçbir şey kalmasın. Şu pulludur. Onu da kenara alalım. Al kenara kardeşim. Şuraları bir güzelleştirelim biz. Şöyle gel. Şunu da kenara al. Tamam. Şimdi hocam. Şu suyu sat. Şey, su dediğim şey işte anlayın da. Şu. Tamam. Şimdi hocam. Geldik buraya. Boyama diyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. Çünkü sebebi bak şu eşya. Zaten şey tamam. Böyle yaparız. Arkadaşlar zaten para gitmiyor peyzaja. Bu iyi bir şey. Tamam. Şöyle iyidir hocam. Şöyle şu kenarları da alalım. Belki bir işimize yarar. Şöyle tamam. Şimdi şunları yok edelim. Baksana ne kadar çok şey varmış, kök varmış. Allah'ım yarabbim ya. Bak bir de küçükleri kalıyor. Küçükleri de yok etmemiz lazım. Allah'ım delirirsin ya. Vallahi delirirsin. Yok ol lan sen. Sen de yok ol. Yok ol, yok ol, yok ol. Tamam. Şimdi hocam burada ne var şimdi? Bu neymiş? Ağırlıkmış. TD'nin ağırlığı. Bunu kenara alabiliriz. Sonra şunu yok edebiliriz. Bu neymiş? Suni gübreymiş. Okey, şunu da al. Şurada da bir tane kök varmış. Abi her tarafta kök var ya. Şaka gibi ya. Şurada da var. Oha ne bu kökler. Bunu da kenara alalım. Şaka gibi ama bir sürü her yerde kök var ya. Yerleşim yeri kuracağım arkadaşlar bu bölüm. Güzel olacak bence. Bence. Bence kardeşim bence. Ben de özledim. Ben de resmin var şu an elimde. Tamam güzel. Şurada da bir tane kök var. Şunu da alalım da. Keyfimize o zaman bakarık. Böyle ucuzlarından, güzellerinden bir şey çıkartmaya çalışacağım. 54'ün sesi de falan çok geliyor. Onları durduralım. Hocam önce barakalara giriyoruz. Bir Türk işlerine girelim şimdi. Yabancılar bize uymaz. 450 bin lira şu çok kıyak bir şey. Ama 450 bin lira işte pahalı. 350'ye bu var. Böyle güzel. Buraya böyle yaparız falan. Deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Oo, 730 çokmuş. Silajı satıp denesek aslında daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi ama şimdilik böyle bir şeyler yapabiliriz. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak bilemedim.
Bu neymiş lan böyle? Paramız yok ki bunu alsak. Böyle hazır şeyler vardı ya. Ne bileyim, çiftlikler vardı hazır. Onlar nerede acaba? Şu 80 bin lira aslında bu çok uygun lan. Şöyle gel bakayım. Başka başka. Bakıyorum şu anda arkadaşlar. Beğenemedim. Bir model çıktı kafamda ama. Nasıl yapsak acaba? Bu 600 bin lira ve bayağı da güzel. Bayağı da büyük. Ha, bu kaç? 350. Yeterli para yok diye. Niye öyle diyor? Param var. Yeterlice param var ya. Bunu aldırmıyor bana niye? Ha, aldırdı tamam şimdi. Şimdi hocam. Öncelikle 350 bin liraya şunu şöyle koysak nasıl olur? Şimdi şöyle koyalım. Düz bir şekilde koyduk. Tamam, bu okey. Aa, bu da gidebilirmiş lan aslında. Şimdi bunu böyle koyduk. Burası okey değil mi? Sonra geldik şuraya. Hangisini alacaktık? Aha bu. Bunu da böyle yanına koyalım. Ha, bu yamuk mu oldu? Biraz yamuk olmuş. Bir dakika, şunu yıkıp tekrar koyacağım. Aynı fiyat zaten arkadaşlar. Fiyat değişmiyor yani. O yüzden güzel bir şey bu aynı fiyat olması. Şimdi 350 bin liraya gel. Şöyle bu okeydir değil mi? Bu düzdür değil mi? Artık burası da düzdür herhalde. Düz müdür? Düzdür. Bir toparlanayım bir. Paramız gidiyor şu anda çünkü. Yani ağaçlardan olması iyi en azından. Ağaçlara gitti. Ağaçlardan gitti para. Şöyle gelelim. Bir tane de şunun yanına böyle bir şeyler koyalım. Şöyle. Böyle iyidir. Ondan sonra gelelim son olarak. Son olarak. 160 bin lira paramız kaldı. Ona güzel bir şey ayarlayabilir miyiz? Onu düşünüyorum hocam. 170 bin liraya şundan şöyle koyabiliriz aslında. Ne diyorsunuz? Ya da 420 bin liraya bu da olabilir. Yapmışken iyisini mi yapalım arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yapmışken iyisini yapalım mı? Yapmışken iyisini yapalım anasını satayım. Çek. Çek kredi. Çek. Al. Al 700 bin lira. 1 milyon 350 bin lira borcumuz var. Gel şuradan tekrar. Oradan hangisiydi? Buydu. Gel anasını satayım. Al. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Alayım mı? Aldım lan. Vallahi aldım. Güzel. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Yerleşim yerimiz hazırlandı. Bayağı da güzel oldu. Şimdi hocam böyle yaptıysak bir daha bunların kenarlarına bir peyzajdır, bir boyamadır yapmamız lazım. Şöyle gelelim. Şöyle yapalım. Böyle. Etrafına karışmıyorum oranın. Şurayı şöyle yapacağız. Tamam. Güzel. Bir tane de şu çimlendirsek şöyle şuraları.
Şu etrafını bir çimlendir kardeşim. Burası önemsiz. Şöyle geleceğiz. Şu etrafını da çimlendir. Tamam. Şurada biraz yavaşlamamız lazım. Şöyle küçültelim şunu. Şu tarafa bir bakalım. Şöyle şurayı çimlendir. Tamam. İçerisi kaldı sadece çimlendireceğimiz. Şurası kaldı. Şuraları da çimlendirelim. Güzeldir hocam. Ne diyorsunuz? Bence okeydir. Çok da güzel oldu valla. Baksana buradan direkt denize atlayabiliyorsun falan işte. Max buraya kadar geliyor bak. <laughs> Bunu az bir şey daha ileri çekseymişiz güzel olurmuş ama böyle de çok güzel oldu bence. Şöyle açalım şuralara. Abi şuna 350 bin lira verdim. Şuna 400 bin lira verdim. Bilmiyorum. Çok para harcadım gibi geliyor bana. Buralarda çim şeyleri var falan. Güzel ya, güzel oldu, güzel. Ekipmanlarımızı yerleştirelim yavaştan. Sonra bir tur uyuyacağım. Silajımı satacağım. Para lazım. Belki borcu da ödeyebiliriz. Ama tablo almak bence daha mantıklı. Hem de yeni tarla yapacağız falan işte. Tablo almak daha mantıklı bence arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben biraz düzenledim. Bir turda uyudum. Sebebi ise şey, bunları bilirsiniz işte böyle şey yapmak. Her neyse. Bir de benim mibzer gitmiş. Ragnar abiden modları alınca. Bunu aldım. Bir değişini aldım. Parasını geri ekledim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü yani gitmemesi lazımdı. Hocam öncelikle biz bir tane makine kiralamamız lazım. Yoksa benim işim çok zor olur. Şöyle gelelim. Şuraya bir tane makine kiralayalım. Ki aynı işi yapmak da istemiyorum. İki videoda da aynı işi yapmak. Direkt bunu satacağım. Silaj işini birazcık erteleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle kiralayalım. 33 bin liraya kiraladık. Şimdi bir tane traktör alabilir miyiz hocam? Gel buraya TD. Bunları ne güzel park etmişim ben buraya ya. Kıyamadım ama neyse, yapacak bir şey yok. Gel bakayım TD. Abi arkası kalkıyor, boştasın be TD be. Boş be, arkanda sadece bir tane ekipman var be TD. Ah be TD. Üzüyorsun beni bazen TD. Neyse bir şey demiyorum. Hop gel bakayım. Önce boruyu açalım. Sonra indir diyor. Sonra çalıştır diyor. Ha, her şeyi sat modunu tekrar kurmamız gerekecek. Çünkü nereye satacağız bunları arkadaşlar? Mantıken her şeyi sat modunu kurmamız gerekiyor. Şöyle gel bakayım geri. Şunu da yakalım lambalarımızda. Abi şu lambaları falan çok seviyorum ya. 6 ay boyunca oynamayacağım. <laughs> O yüzden stok video yapıyorum. Yani yoksa yani siz YouTube için mi stok video yaptım düşünüyorum. 6 ay oynayamayacağım diye böyle çok oynuyorum arkadaşlar. Yani hep yanlış biliyormuşsunuz beni hep. Şöyle tamam. Bir dakika. Şöyle gel bakayım. Oo hala atıyor. Deliye bak, hala atıyor. Hala atıyor. Ana. Şunları da at. Şunu da at bakalım. Almıyor çünkü doldu mu? Az bir şey daha atılır ama şuraya ben bir her şeyi sat modunu kurabilir miyim? Koçum. Nereye koyalım? Şuraya yanlama koysak aslında bir sıkıntı çıkmaz herhalde ya. Yok ya, orası pek şey değil. Şuraya mı koyalım? Aynen şuraya koyalım. Hocam satış noktaları. Her şeyi sat. Şöyle yanlama koyalım. Şöyle. Hop tamam.
Gel geri kardeş. Gel geri Massey Ferguson. Hop, let's go. Kaptır. Kaptır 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 kaptır. Bunda hem mazotu bitiyor hem tamiratına ihtiyacı var. Değişik değişik işler arkadaşlar. Tamam. Şöyle geldik. Bir tane satalım bakalım. Bir romok. 18.000 litre. Sat. Sat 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 sat. Bas bas paraları Leyla. 3 videodur aynı şarkıyı söylüyorum. Yeter artık. Ben bunu videodan sonra dinleyeceğim ki ağzıma bir daha takılmasın diye. Dök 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 dök. Bu da iyi oldu aslında. İkinci elde bir şey var mı? Yok. Güzeldir hocam. Şimdi bir tablo 8,5 metre tablo ne kadarmış? 480 bin lira ne lan? Yuh. Çüş. 500 bin lira de. Yuh lan. Neyse. Arkadaşlar son 1000 litre ve bitti. Kaç para? 87 bin lira. Hop gel geri. Abi pek kar edemedik gibi hissettim ya. Bilemedim tabii de yani yaptığımız yer de fazla büyük değil. Belki büyük bir yere yapsak, büyük bir iş yapsak fazla kar edebilirdik diye düşünüyorum. Çünkü silaj ciddiyim en karlı işlerden biri arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle çekelim. Gel bakayım. Hop gel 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 gel. Gel gel gel. At at at. Oh maşallah lan sana. Maşallah lan. Tamam. Dur. Doluyor mu? Az daha lazım. Az daha lazım. Şöyle geldim. Dur TD'ye geç. Niye atmıyorsun kardeş? Atsana. Yemin mi edeyim? Ha bak şimdi attı. Az daha alayım. Az daha ileri gideyim. Böyle 500-500 atacağız arkadaşlar. Attı yine. Az daha alıyorum. <laughs> Az daha gidiyorum. Mantığa bak hocam. Şuradan alsam. Abi şaka gibi ama bitti. Doldu herhalde. Tamam. Yeter bu kadar. Şöyle gidelim bakalım. Bir tur daha satalım. Bir tur daha satalım. Oh yeah. Buraları hepsini var ya bak videodan sonra bu gece büyük ihtimalle editlerden sonra videoları yüklerken falan ben gireceğim. Burada var katliam yaratacağım. Buraları keseceğim. Buraları keseceğim. Sebebi ise hani böyle böyle tarlalar oluşturmak arkadaşlar. Yani böyle küçük küçük tarlaları oluşturmak. En azından yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Dök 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 dök. Odunları da satacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani param fazla gelirse sebebi odur. Ama kesmeyerek direkt böyle bütün halde. O yüzden fazla para gelmez diye düşünüyorum. Şöyle sat sat son 5000 litre. Sat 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 sat. Sat sat paraları Leyla'ya. Hadi kardeşim tamam. Güzel. Buradan döner mi? Döner mi? Döner mi? Lütfen dönmedi. Bir tık daha gel. Bir tık daha git kardeş. Tamam. Güzel. Şöyle bas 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 bas. Yine şunları bir toplayalım da. Bir 80 bin daha geldi. 80 160. İki tane daha gelse 160 daha. 300. Yo. 150 300. 320 mi yapar? 320 bin lira. 20 buna de 50 de masrafları da 250 bin lira kadar bir para kaldırmışız. Güzel. Allah bereket versin hocam. Allah bereket versin. Şöyle doldur doldur doldur. Aha dur. Geç az daha ileri git.
Hadi bakalım. At ama ya. Bazen atmıyor arkadaşlar. Benim sinirlerimi bozuyor makina. Yapacak bir şey var mı? Yok. Aslında makinenin suçu yok. Romuk sıkıntı. Romuk bug'lı arkadaşlar. Romuk'ta yani sıkıntı var. Hadi bakalım at biraz da. Şuradaki kenardakileri de alıyorum. Onları da at. At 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 at. Tamam. Doldu herhalde ya. Dolmuştur herhalde. Bir daha gidelim bakalım da kontrol edelim. Tamam, az bir şey daha varmış. Onu da attık arkadaşlar. Şimdi 18.000 lira daha satmaya gidiyoruz. Evet. Son satışımızı da yaptık. 87.000 lira daha geldi. Son satış diyorum pardon. Bu satışımızı daha yaptık. Daha son değil bu. İki tane daha falan yapılır herhalde diye düşünüyorum. Çünkü yarısını attık. Yarısı kaldı diye düşünüyorum. İnşallah doğru düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsam sıkıntı. Buradan 2 romuk çıkar ya. Çıkmaz mı? Çıkar. İnşallah çıkar. İnşallah çıkar. Şöyle gel bakayım aslan. Heh, tamam. Şimdi geç bakayım. New Hollanda. Yeni Hollanda. Şöyle bakayım. Gel buraya. At kardeşim. At kardeşim. Saletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Abi atmıyorsun ama ha. Abi bazen harbi diyorum böyle oyun niye var diyorum. Bazen de diyorum modsuz oynamak daha iyi diyorum. Bak nerede attı baksana. Traktör attı anasını satayım ama Roma gitti işte. Öyle de bir olay. Az daha ileri gel koçum bakayım nasıl olacak. Aha buradan atar. Buradan atarım diye bize selektör verdi hocam. At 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 at. Bir romuk daha gerekecek arkadaşlar, haberiniz olsun bu arada. 22.000 litre kaldı. Oy ne güzel attı. İçimin yağları eridi yemin ediyorum o atarken. Atla artık. Allah Allah. Bazen <laughs> neyse. Neyse hocam neyse. Küfür etmek bize yakışmaz. Makineye özellikle küfür etmek. Roma'ya küfür etmek falan hiç yakışmaz bize. Hadi. Atsana birader ya. Neyse biz şunu bir satıp gelelim arkadaşlar. Zaten %94'ü dolmuş. Bunu da satalım. Hadi bakalım. Gidelim. Bu satışımızda yaptık. 82 bin lira daha geldi. Son bir satışımız kaldı. Onu da hemen tamamlayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Biçerimiz var. Çok güzel. Her şeyimiz çok güzel şu anda. Çok iyi gelişmedik mi peki? Sizlere soruyorum. Ey cemaat. Çok iyi gelişmedik mi? Gel bakayım TL ne yapıyorsun bakayım? Ne yapıyorsun diyene milyonlar diyorum. Bu atmayacak mı şimdi? TL ciddisin atmayacaksın ha. Sen çok ciddisin ha. Niye atmıyorsun dayı, atsana. Allah Allah. Cins cins şey alıyoruz. Ekipmanlar, romuklar alıyoruz ya. Ama ucuz diye aldım arkadaşlar. Benim de suçum yok ki.
At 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 at. Az da at. At az daha. Oh şükür be. Şükür be, kirasını boz şunu. Boz boz boz. Hiç gerek yok. Bir daha bu romu bilmiyorum böyle silaj işlerine koşturur muyum ama koşturmam ya. Farklı bir romuk alırım arkadaşlar. Çünkü harbi sıkıntılı bir romuk. Yapacak da bir şey yok ama. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Bas bas bas. Anan, anan. Ben de oldum derken arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Kaç para kazandığımızı yazın. Hoşçakalın.